Evet sevgili Koç burcu, bugünkü açılımımızda gelecek, yani çok yakın vadede aşk hayatınızda sizi neler bekliyor açılımı yapacağız. Bu arada umarım her şey yolundadır. Kalbiniz iyidir, ruhunuz iyidir. İyi olmasını diliyorum. Ben de yükselen koç olarak e, kendime bu mesajı almak istiyorum. Kolektif bir açılım yapıyorum ama beni de etkiliyor, ilgilendiriyor bu açılım. Bu arada öncesinde açtım çünkü e, bir yanlışlık oldu, bir sorun oldu. Ama bu enerjide kalmasını istediğim için tekrar kartları karma, karmak istemedim. Yine bu şekilde yorumlayacağım. Lütfen kanalıma abone olup beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Çünkü destekleriniz beni gerçekten çok mutlu ediyor. Bir de hızlı büyüyoruz maşallah diyelim. Güzel şeyler olacak gibi. Şimdi şöyle, siz biriyle çok yakınsınız. Yani hayatınızda biri var. Flört enerjiniz aktif. Yani flört enerjiniz şu anda hayatınızda. O kişiyle birliktesiniz. Yani görüşüyorsunuz, konuşuyorsunuz. İletişim sıklığınız çok. Ve e, güzel yanı şu, birbirinizi hiçbir zaman sıkmamışsınız. Yani ben biz şimdi neyiz ya da biz şu an nereye gidiyoruz düşüncesinde değilsiniz. İkiniz de acele etmiyorsunuz. Diyorsunuz ki hayatımız böyle devam ediyor. Hayat hani bizi birleştirdi. Bakalım neler olacak. Hani e, şu anda bir mesafe olabilir aranızda. Bir şehir mesafesi gibi ya da ne bileyim bazı planlarınız olabilir hayatınızda. Kişisel, bireysel, onu ilgilendiren, senin hayatında seni hani bazı şeyleri yoluna sokmaya çalışıyorsunuz. Acele etmiyorsunuz. Bu çok güzel çünkü acele etmemek demek sağlam zemin demektir. Ve bu ilişkiler için çok önemli. Siz arkadaşlık, dostluk ve samimiyet, aynı zamanda sevgi, şefkat ve tutkuyu hissetmek istiyorsunuz. Karşınızdaki kişi de öyle. Aslında ne istiyorsanız siz, karşınızdaki kişi de sizin yansımanızdır ve hayatınıza öyle geliyordur ya, ya gölge yanına geliyordur ya da ne istiyorsanız onu çekiyorsunuzdur ya. Bu uzun süredir beklediğiniz şeylerin karşılığını alıyorsunuz. Yani bu kişi size uygun kişi. Yani sizinle aynı düşünen, size aynı olan güzel anlamda. Böyle bir şey. Ee, dediğim gibi aranızdaki mesafe şu anda engel gibi. Yani sanki böyle aranızda bazı şeyleri büyütmeye engel gibi gelebilir. Ama bir saniye. Hayatta bazı şeyler gerçekten e, olacaksa oluyor. Yani bazı şeyleri akışa bırakmak lazım ve şu anı korumak gerekiyor. Size de bunu öneriyorum ki zaten bu düşüncedesiniz, rahatsınız. Sanki içinizden biliyorsunuz ya olacak hani. Bizim bir yolumuz var bu kişiyle. O kişi de aynı şeyi düşünüyor. O yüzden birbirinizi kaybetmek istemiyorsunuz. Ama aranızda böyle bir şey konuşmalar artık gerçekleşebilir. Ya biz hani nereye gidiyoruz, nasıl yapabiliriz? Hani birbirimizden hoşlanıyoruz ama hani nasıl olacak bu iş? Hani uzak mesafesindeyseniz, çünkü araba kartı çıktı, ona da yorum yap, ona yorum yapmak istiyorum. Yani e, bir karar verme, bir durumu Netleştirme artık. Bu ihtiyaç var ikinizde de. Şimdi bu kartları da seçmiştim. Bu kartları da e, o karşınızdaki kişinin eylemi ne olacak diye söylemiştim, çekmiştim. Bunda da çok hevesli zaten o kişi size karşı hevesi var. Sizinle ilgili bir şeyler yapmak istiyor, vakit geçirmek istiyor. Ee, ama iletişim dilinde farklılıklar olabilir. Bu da e, sizi endişelendirmesin ya da ya nasıl olacak? Hani böyle bir negatife düşebiliyoruz ya. Hayır, şey gibi düşünün. İletişim biçiminiz farklı ama bu yaralayacak şekilde değil. O daha güçlü, böyle net. E, Koç burcu da nettir. Ama o sizden daha baskın bir karakter. Ve e, belki bu bastırılmak hoşunuza gitmiyor olabilir. Bununla yüzleşmek hoşunuza gitmiyor olabilir. Ama bu kişinin e, düşünceleri çok samimi ve gerçekten e, şey istiyor. Aceleye getirmemek bazı şeyleri. Zemini sağlam olsun. Aceleye gerek yok. Kaçmıyoruz. İkimiz de birbirimizden hoşlanıyoruz. Bunun bilincinde olan bir insan. Ee, peki bu süreçte sizin ee, nasıl davranmanız gerekiyor? Siz zaten e, karar vereceksiniz ama bu kararınız şey biraz böyle inceleyip sık dokuduktan sonra aslında siz de aynı şeyi istiyorsunuz. Şu anda izleme, görme, birbirimize ne kadar iyi geliyoruz ya da bu kişi bana uygun mu? Çünkü siz de uzun süredir ilişki yaşamamışsınız. O karşınızdaki kişi de buna değer mi? Evet, şu anda çok güzeliz ama uzun vadede buna değer mi? Aslında bir gözlem içindesiniz. Bu doğru. Böyle de olacak. Ve bu gözlem içerisinden sonra, bu gözlem e, durumundan sonra bir dönüşüm sizi bekliyor. Hani kader sizi oraya götürecek. Bu da e, güzel bir e, birlikteliği müjdeliyor. Artık çevrede de bu duyulacak. Biz sevgiliyiz. Oo, hani <laughs> parti, hadi gidelim hep birlikte. Onun eşi benim artık. Bu duyulacak. Buna ben de sevindim bu arada. <laughs> Peki neye dikkat etmeniz gerekiyor? Çok güzel, yani şey, sorduğum sorunun karşılığı olunca bayılıyorum. Ee, çaresiz hissetmemeniz gerekiyor. Bazı durumlarda mesela, mesela mesafe varsa çaresiz hissedebilirsiniz. Ya neden böyle? Hani biz yakın olsak çok iyi. Allah'ım neden hani bunu bu şekilde yapmadın ki? Bunu düşünmemeniz gerekiyor. Gerçekten hayat böyle ilerlemiyor. Bilemezsiniz, belki aynı şehirde yaşamaya başlayacaksınız veya yakınlaşacaksınız. Yani artık o bilinmezlik aranızda kalkacak tamamen. Bunu bilemezsiniz. Zamana yaymanız gerekiyor bazı şeyleri. Sizin çünkü karşılaşmanız gerçekten kadersel. Yani sizin birbirinizden, e, birbirinizle bir hikayeniz var ve bunu yaşayacaksınız. E, peki şey de söyle, sormak istiyorum. Sizinle ilgili hisleri ne?
Ya. Ya bu kişi geçmişte o kadar zor şeyler yaşamış ki, yani bir de sizin böyle hayata karşı tutunmanıza karşı, böyle hayata karşı tepkinizi ya da böyle hayatta var olma biçiminizi o kadar saygı duyuyor ki. Hmm, şey diyor, ben diyor eşit bir ilişki istiyorum bu kişiyle. Yani ben ona sevgimi vereyim, o bana sevgisini versin. Yani her şey eşit gitsin, güzel, düzenli gitsin istiyor. Tabii ki sorunlar olabilir ekstra ama içinde en büyük isteği bu. Ve böyle bu kişi gerçekten sizinle ilgili ciddi şeyler istiyor. Çünkü imparator kalıcılıktır, ciddiyettir, yavaş ilerlemedir. Yavaş, e, ilk başta zemini sağlam oturtma, ondan sonra eyleme geçme, ondan sonra bazı şeylerin şekillenmesidir ya. Bu çok güzel bir şey bence. Yani çocuk enerjisi yok çünkü bu kişinin. Bu güzel. Yani enerjiler çok güzel. Ee, bunun bozulacağını düşünmüyorum. Ve ee, en güzelini yaşayın diliyorum. Daha güzelini yaşayın. Bir dahaki açılımımızda görüşmek üzere. Sormak istediğiniz bir sorular varsa yorumlarda yazarsınız veya hangi açılımı istiyorsanız yazarsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Güzel günler diliyorum.